Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün çok süper bir süveter yaptım. Yapıyorum, örüyorum. Onun bazı püf noktalarını göstermek istiyorum. Bu bir on yıldır giydiğim süveterim nohutludan. Ee, çok da rahat, çok güzel giymesi vardı. Birini de siyahtan yapayım istedim. Önceleri dikişli yapıyordum. Şimdi birini dikişsiz yapacağım. Yapıyorum ve onu size hem anlatıp hem göstermek istiyorum. İki tarafı da giyilebilen, e, misineli miller çıkınca e, tığlar, e, şişler, ismi e, farklı farklı e, şey çıkınca bütün yapabiliyorum dikişsiz. Bu siyah, siyah çok görül gösteremeyebilirim diye ben farklı bir şeyden yapacağım. Şimdi ben e, lastiğini kendime e, yüz yirmi çift başladım haroşeden ve döne döne ha, lastik kısmını döne döne yaptım. E, lastiğin üstünden e, geçirdim, dolana dolana yaptım. Yani şu şekilde. Şuraya belli koydum ipten. Şu taraf, siz e, bir tarafı modelim bu. İstersen bu tarafını giyeceğim. İstersem bu tarafını giyeceğim. Ben bu taraftan daha kolayıma geldi. Bu taraftan devam ettim. Ve şu şekilde dolana dolana örüyorum. Şuraya da bir ip koydum. İpimden de başlanış kısmını bileyim diye koydum. Ve iki tarafı farklı model, iki tarafı da giyilebilen modelimi ben size lastiğini göstermek istiyorum. Siyah biraz zor görülür belki diye maviden lastiğini göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biraz ip alıyorum ve ben bunu az bir şey göstereceğim lastiğini. Şimdi elime şu şekilde ipimi alıyorum. Şu şekilde. Ve şu şekilde alıyorum. İlk başlanışını yeni öğrenenler, yeni görenler için parmağıma doluyorum ve şunu da alıyorum. Şu şekilde baş parmağımı alıyorum. Bu parmağımla çekiyorum ve aradan şunu geçiriyorum. Bu şekilde. Bunu biraz yapınca otomatik artık ezberlemiş oluyorsunuz. Hızlıca yapabiliyorsunuz. Kördelik koydum aralara.
Kör deliği göstermek istiyorum. Modelim bu. Ama tam görülüyor mu görülmüyor mu bilmiyorum. Şimdi haroşe. Bismillahirrahmanirrahim. Unuttum mu söyledim mi bilmiyorum. Şimdi arkasını çeviriyorum. Haroşeyi çevire çevire yapıyorum. Ama kör deliği bir taraftan e, yapabiliyorum. Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ikinci sıraya gelince e, üç tane haroşa ördüm. üç tane arkadan ördüm. Düz ördüm. üç haroşa, üç arkadan. üç haroşa, üç arkadan. Kalanını arkadan örüvereyim. Ben e, buraya e, on tane haroşa koydum. üç tane dıştan koydum. Süveterimin arasındaki modelimin arasının e, kör delikle arasının genişliği ne kadar olmasını istiyorsam o kadar koydum. Ben şimdi size sadece göstermelik başladığım için böyle koydum. Hmm, şimdi haroşa olunca bu taraftan hepsini düz örüyoruz. Hepsini e, önden örüyoruz. Şimdi bu tarafına geçtim. Haroşemi haroşa ördüm. Şu arkadan ördüğümü üstüne atıyorum. Üçünü bir çekiyorum. Üstüne bir daha atıyorum. Önden haroşalarımı örüyorum. Şu şekilde. Üstüne atıyorum. Üçünü toplayıyorum. Topluyorum. Üstüne bir daha atıyorum. Kestiğimi tekrar e, örüyorum.
Bu sonuncuyu örmeyip takıyorum arkadaşlar. Kenarım daha düzgün duruyor. Şimdi örerek e, alıyorum. Bu tarafından düz. Şimdi iki üç defa geçip aynı işlemi yine tekrarlayacağız ama bir daha geçeyim. Belli olsun. Şimdi arkadan örünce süsümüz. Ben iplerimin iç ucunu çıkarıyorum. Buradan koyduğumda kendisi geliyor. İpim zorlanmadan geliyor. Şimdi bunu tekrar tekrar çok da belli olmadı ama kör delik. Bir daha geçeceğim. Gelecekte gene aynı işlemi yapacağım. Ama ben bir de burada göstereyim. Şimdi dolana dolana nasıl yaptım? Bütün. Şimdi geçiş yerimiz buraydı ve ben devam ediyorum. Bir taraftan örüyorum. Bu tarafı bu şekilde oldu. Kör deliğim. Bu tarafı bu şekilde oldu. Hangi tarafını giymek istersem o tarafını giyeceğim. Ben koltuğa geldim. Koltuğu ayıracağım.
altmış ön, altmış çift arka olarak ayarladım. yüz yirmi çift yaptım. Şimdi altmış çiftini ayıracağım. Hep bir taraftan dolanıyorum. Geri dönme yok. Dolana dolana dikişsiz ördüğüm için hiç geri dönmüyorum. Şurayı birkaç e, sıra örünce bunu da şöyle yapıyorum. Üstüne alıyorum. Üçünü bir örüyorum. Bir daha üstüne alıp örüyorum. E, oluyor. Ama ben yarıya gelince koltuk koymayı göstereceğim size. Bir tane çıktı. Yok, çıkmamış. Biraz daha öreyim. Dönüşte sayacağım ben bunu. Şimdi arkadaşlar. Şimdi koltuktan ayırınca ortasından ben bunu buraya gelip de tekrar ayıracak olunca sayacağım. Şimdi koltuğu bu yarısını da başka bir e, misinelim ile geçireceğim. Şişe. Şimdi buradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane şu kenara koltuğa, şu, bu koltuk farklı ama ben şuraya koltuk koyacağım. Buraya yedi tane haroşa yapacağım. altı, yedi, sekiz haroşa yaptım. Geri döneceğim. iki üç sıra bu burayı iki üç sıra örüp devam edeceğim. Şu bir tanesini yok. Kolum düşük olsun diye ben bu kenardan eksiltme yapmayacağım. Ben düşük kol e, seviyorum. Ama bunun yarısını ben başka bir şişime aktarayım. Size göstereyim. Şu yarısını, altmış çiftini başka birine aktarayım. Sayayım ki dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben başka bir şişime geçirdim. Ortadan ayırdım. Ortadan ayırdım. Koltuğumu omuza kadar öreceğim. Burada kameranın önünde biraz zor olacak.
Bu kenara omzuma gelen yeri haroşa yaptım. İki defa da geçtim. Şöyle koltuk altı olacak. Bir daha döneyim geriye. Şuradan bir tane de eksilterek alarak döndüm. Bunun bitişini Instagram'da da koyarım. Buraya da koyarım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız memnun olurum. Tanıdıklarınıza tavsiye ederseniz de memnun olurum. İnsan bir şey yapınca izlensin de istiyor. Şimdi ilerleyelim. Üç defa döndüm. Koltuk altı kenarı. Aynı işlemi karşıya da yapacağım. Ve burada kör deliğime geldim. Üstüne atıyorum. Üçünü bir örüyorum. Üstüne atıyorum. Haroşamı şey düz devam ediyorum. Benimkinin arası onar tane. Üstüne atıyorum. Tekrar devam ediyorum. Tek tarafından da örülüyor. Döne döne de örülüyor. Aynı süs. Aynı işlemi iki taraftan da yapabiliyorsunuz. Bir tarafını başka tığıma taktım, şişime.
Bir tarafını da e, omuza gelinceye kadar buradan da döneceğim. Aynı e, şeyi koyacağım. Omuza gelinceye kadar öreceğim. Ön tarafı burayı arka yapacağım. Arka yapınca yakasını koyması falan daha rahat oluyor. Üstüne ölçerek yapması daha iyi oluyor. Ön tarafını da yaparken yarıya gelince e, süeter yakasını da koyacağım. Belki orayı da çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.